Evet arkadaşlar. Bugün RESFEBE 1'imizde 6 tane şekil ve harften oluşan kelime ve cümle grupları var. Bakalım birincisi, dikkatinizle S ve goz yazdığını görüyorsunuz. Birincisine yoğunlaşın. S harfi var ve goz var. İkisindeki bağlantı ne olabilir diye düşünün. İlişki kurmaya çalışın. Dikkatlice bakın ve yakaladık. Neymiş? S var, yan yazılmış goz var. Sal, yan, goz. Sal, S, yan goz. S, yan goz. Sal, yan goz. Evet. Sal, yan goz. Birinci kelimemiz bu olmuş oldu. İkincisi R var, bir tane ok var. Oku bir şekil olarak, cisim olarak düşünüp ismini düşünelim. R, ok. Birlikte düşünelim. Rock. Evet. Satrançta rock kelimesini bulduk. Üçüncü şekilde ise bir çamaşır makinesi yıkama işlemi falan görüyoruz. İpe asılmış beyinler görüyoruz. Bu ilişkiyi kurup sadece bu ilişkiden bir cümle bulmamız isteniyor herhalde. Burada çünkü harf yok. Otomatikman şunu diyebiliriz. Beyin yıkama. Beyin yıkama. Dördüncüde bir bal kovanı. Çünkü arı var orada ve bal var. Bal kovanı, bir tane büyük harf K ve 10 var. Bal, bal, K, 10. Birleştirelim hepsini. Balkon. Çok güzel. Beşincimizde harf olmadığına göre bir ifadeyi yine bulmamız isteniyor. Gece, gündüz. Ne yapıyor? Çeviriyor. Geceyi gündüze döndürmek veya geceyi gündüze çevirmek şeklinde yorumlamak mümkün. Altıncısı, dikkat edin şimdi. Harf var çünkü. Harfte şekilleri, nesneleri birleştirip hamur edip bir kelime ya da cümle söyleyeceğiz. Başlayalım. Ç var. Büyük Ç var. Ok var. Bir baş var. Bir arı var. Ve L yazıyor. Bakalım. Ç, ok. Çok. Evet. Ç ile oku birleştirme çok. Başı kendisini kelime manasına alalım. Kelimesini alalım. Çok baş. Çok baş. Arı ilave edelim. Çok başarılı. Çok başarılı kelimesi olarak bulmuş, cümlesi olarak bulmuş oluyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü resmimiz buydu.